Merhaba arkadaşlar. Biz artık annede eğlenceli videolar ediyoruz.
Kulakların mı var? Burnun da var. <laughs> Kalpler mi geliyor?
Hmm.
Öpücük mü verdin? Ay oklar da geldi.
Of, yeter o kadar.
Gözlerinde kalp oldu.
Çünkü okula gelmiş. Boğuyorum.
Ellerini de çıkar.
Yiyeceğim.
Kurtarın Kuzey'i. Boğuluyormuş Kuzey. Hop, kurtuldu. Şarkı söyle bakalım bize.
Bir din bir din bir oldum. Ebededen istiyor. Asmış asmış doladı. Seter de sarmış ilan.
Kar mı yağıyor?
Evet. Sağdan süper kahraman öyle kadar mı muyum ben?
Evet.
Ayda da biliyor mu?
Ağda atabiliyorsun bak. Ne oldun şimdi sen?
Daralar oldum.
Canavar mı oldun?
Evet.
Korkut bakayım bizi bir. Aa, çok korktum ben.
Sağda barış var. Evde kalın.
Evde ne yapalım? Evde oyuncak oynayalım, değil mi?
Evet.
Dışarı çıkarsak da ne yapıyoruz?
Maske katıyoruz.
Evet, maske takıyoruz.
Mi buram benim?
Ay gözlerine ne olmuş?
Düş,
Kalpler çıkıyor gözlerinin yanlarından.
düşlerim çok yanıyor.
Yanıyor mu?
Evet.
Üzüldün mü? Çok mu üzüldün?
Wash your hands, do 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 do. Wash your hands, do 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 do. Wash your hands, do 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 do. Wash your hands. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands.
Baby shark. Baby shark. Dışarıda nasıl şimdi iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.